Biz doğal mera seviyoruz dedi Emre. Ben dedi mercanın ithalatını, imalatını yaparım dedi.
Yine küçük.
Günaydın. Saat üç elli beş Şafak operasyonu. Ekip bekleniyor. Kapının önündeyiz. Eşyalarımız burada. Yağmurlu bir Nazilli sabahı. Yani dünden beri yağmur yağıyor ama bizim balık inancımızı kesinlikle sarsmadı. Ekibin diğeri Kazıklı'da, biz Taşburun'a gidiyoruz. Rast gelsin. Güzel bir gün olacak, inanıyoruz.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm. Günaydın.
Günaydın.
İnananlar yola çıktı abi. Buradayız. Evet. Kaptan Melihcan. Neredeyiz kardeşim?
Bugün Didim'e gidiyoruz, yola çıktık.
Evet bu.
İntikam yemini içtik.
İçtik. Bugün içtik abi. Evet.
İntikamımızı alacağız.
Ekibimizin müdavimi Emre kardeşim burada.
Daha uyanamadık.
Emre daha uyanamadı. Bugün bir misafirimiz daha var. Batuhan kardeşim aramıza yeni katıldı. Kardeşim duygu düşüncelerini alalım.
Vallahi ilk defa bu yolculuğa çıkıyorum. İnşallah güzel geçecek. Yağmurlu bir hava ama keyifli geçeceğini düşünüyorum.
Yağmurlu bir günde rastladım sana. Melekler ağlıyordu sağımda solumda diyor şair.
Dalga, dalga. Dalga yok değil mi eminim?
He, dalganın boyu iki yüz metre oğlum.
O kadar var mı?
Selamünaleyküm. Ekip buluşması. <laughs>
İyi çok şükür vallahi ya.
Abiler ne yapıyorsunuz ya? Bugün ekibimizin yeni üyesi Selim Tura, Tura Otomotiv.
İyi ya. Evet.
Ne yapıyor reis?
İyi reis, seni sormalı.
İyi Allah'a şükür ya. Kafa balıkta abi. <laughs> Ne haber? Oo Hüsnü Bey merhabalar ya. Ne haber? Bugün ilk defa ekibimizin asli üyelerinden olan Hüsnü Bey.
İyi reis.
Ama bugün ilk defa videomuzda yer alacak. Evet, Duygularını alacağız ve o Atilla Bey ne haber abi?
Saatler olsun kardeşim.
Merhaba. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Bir şeyler almış gene eline.
Evet, Tufan Kaptanlığı üçüncü seferimiz. Kaptan selamünaleyküm. <laughs> Evet, geldik, açılıyoruz ya şimdi kardeşim.
Ha, gel böyle geçelim.
Haydi bakalım.
Sendeyim. Sigarasını yakıyor adam ya.
Sigaramı yakıyorum.
Hey canım. Geliyorum.
Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Bu takımlarımızı hazırladık. Attık. Geçen seneki senaryonun aynısı olacak mı diye bekliyoruz. Emre elinde oltayla bekliyor. yüz gram kurşun arkasında Shimano katili var. Yani bunu ilk defa kullanıyoruz burada. Bakalım, merakla bekliyoruz ya. Heyecan dorukta. Evet, Ati aldım dedi ya. Vallahi ne geliyor ya, merakla bekliyoruz. Yengeç mi attık? Vallahi biraz önce sırtına ne kaçırdık bilmiyoruz ama vallahi açık suda derinde sırttan da iyi balık ha. Vallahi güzel bir çuprayı çek bakayım görelim ya. Oo, yengeç de burası geldi de. Hadi bakalım balığın çıkış anı. Bekliyoruz.
Üzme balığı, üzme balığı, üzme babacığım. O, oho! Lan kaldır, kaldır. Oğlum kaldır lan. Darısı Emre'nin başına ya. Hadi Emre. Hadi Emre. <laughs> Hadi bakalım. Büyük balıkçı Emre bir şey aldığını iddia ediyor. Biraz önce Çin kurduyla kofana aldı. Daha doğrusu balığın yarısını gönderdi. O anı çekemedik. Ve <laughs> Nazili, Nazili için burası.
Tabii oğlum. Tarihin en büyük balığı geldi bak.
<laughs>
Kanka görüyor musun?
İyi boy, iyi boy.
Ama ben sana şey söyleyeyim mi? Onu canlı atmak ister misin? Ha, canlı atmak ister misin bunu? Canlı göndermek ister misin?
Yapabileceksen yap.
Evet ya, bugün Atil'in günü olacak ya. Ne hissediyorsun kardeşim? Ha? Meyişan sen ne yapıyorsun birader ya? Biz seninle türkü söylemedik daha bugün.
Atıyoruz, çekiyoruz.
Uzak kaldık. Gel yanıma da biraz şey yapalım ya.
Alacağız, güzel olacak.
Evet, bekliyoruz. Adam heyecan. Oo ah hacı bak, onu güzel çekmen lazım. Artık onu al yani. Al onu. Al al al. Adam abi alıyor ya. Adam bu sporu yapıyor ya.
Eyvallah.
Sen yılan dili mi atıyorsun?
He.
Helal olsun kardeşim benim ya. Evet, burada da neydi? Chivas Regal mi?
Gentleman Jack.
<laughs> Hadi bakalım. Hadi adam canlı da var. Canlı attığımız da var. Şurada kofanı bekliyoruz kardeşim. Sol sol. Sol çaprazda tutacaksın.
Abi gelmiyor ya.
Kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Ne atıyoruz?
Çökerek çekiyoruz ya.
Ay.
Yengeç atıyoruz abi ama yok.
Allah Allah ya. Melihcan?
Atıyoruz, çekiyoruz. Atıyoruz.
Bugün balık beslemeye
Yok canım, olur mu öyle şey ya?
Kardeşim bana oradan bir kova verir misin?
Adam hat-trick yaptı ya. Bu, bu ne ya böyle?
Balık seçecek artık ya. Mehmet'e yapacak artık.
Canım o kadar da değil.
Adam at çek çupra ya. Kardeşim nasıl bu sefer?
Biraz daha yumuşak diğerlerine göre ama.
Ayak gibi vurunca yukarı yukarı çekiyor.
Oo şimdi iyi vurduk ama.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Oo, <laughs> güzel ya.
Lan gel buraya.
Yine bir lidaki alındı ya. Görev tamam, hadi bakalım.
Gel onu çekelim ya.
Yengeç takacağız. Öncelikle bir tane yengecimizi buradan şöyle bir adet alıyoruz. Yengecimizi aldık. Canilik değil bu. Yanlış olmasın. Yengecimizi aldıktan sonra arkadaşlar bacaklarını bir kesiyoruz. Yani kesiyorlar yani. Bunun sonra bunu şuradan eğer tekte takabiliriz. Ama ikiye bölüyoruz. Koyuyoruz. Sonra biz daha önce bir tane kesmiştik. Bunu şu an yılan dili var. Tabii yılan dili de olmayabilir. Tek iğne de olabilir. Yani o konuda fark etmez. Ee, sıkıntı olmaz. Ha, şunu şuradan bir çıkaralım.
Ne yapıyoruz? Şuradan ayaklardan hop ne yaptık? Buradan böyle girdik. Şimdi tek taktığınız zaman ayaklardan girmenize gerek yok. Direkt şu ortadan da girebilirsiniz ama fark etmez yani. Bu şekilde deneyeceğiz. Farklı sistemlerde yapacağız. Bakalım bugün çupraları alacağız ya. Alternatif yok.
Hadi bakalım Bünyamin Kaptan.
Alacağız. Az sonra. Hadi bakalım.
Az sonra.
Nazilli sanayisinin gülü. Selim Tura yapıştırdı ya.
Dar iftarı.
Adam abi duygularını ifade etmesi gerekirken. Buraya bakman lazım ama. Anlat. Of of Allah'ım.
Müthiş bir boy.
Müthiş bir izmarit. Olsun abi, ilk elin günü almaz ya, güzel ya. Adam bir açılış yaptı ya.
Evet.
Teftemiz ettik yani.
Tabii canım, burada açılış yapamayanlar var ya. Bu nedir ya? Hadi bakalım.
Harika.
Benim oğlum şey...
Hüsnü Bey aldı ya. Abi süper ya.
Al.
İşte işte.
Oho, burada da var kopez. <laughs> Güzel güzel. Yengeç.
bir Mayıs Perşembe günü arkadaşımızdan güzel.
Süper. Tek iğne. Vallahi herkes şovunu yapıyor. Bakalım sıra bizde.
Yok lan, ne yaptın sen?
Vallahi yengecimizi attık, bekliyoruz ya. Çiftlik kenarındayız.
Güzel.
Av güzel gidiyor. Tura kardeşler. Gösterelim abi Tura kardeşleri. Yani hamurla çupra şov yapıyorlar. İçinden geçiyorlar. Melikcan İzmarit avcısı kendisi. İzmarit Melikcan. Bundan sonra senin adın İzmarit. Bir de bizde Kopes Kadir vardı. Bir de İzmarit Melih oldu abi. Batu var. Ona da birazdan bir isim koyacağız herhalde ya kardeş.
Daha yakışmadı bence.
Ne istiyorsun abi?
İlk balını tuttuğunda becereceğiz onu.
He?
Değil mi Meriç'e?
Aynen bir
Sen de bir kolyoz yakala tav olsun ya.
Koy da güzel bir ismimiz oldu.
Koy da güzel bir isim olsun.
Benim bir akraba vardı. İlk ilk, ilk balığını Mamuş kadar.
Hadi ya. Vallahi bekliyoruz abi. Bakalım. Plana sadığız bir kere ya. Önemli olan o bence yani. Plana sadığız abi.
Razmopolitan Barış mı bu?
Buraya öncelikle yengeçle çupra yakalamaya geldik. Plana sadığız. Sigaralarımızı ve izmaritlerimizi denize kesinlikle atmıyoruz. Biraz önce bir lüfer geldi. Aşağıdan şimdi canlı yapacaktık ama altmış gram sardin e, attık aşağıya dibe. Jikleyeceğiz bakalım biraz aşağıdan yukarıya doğru on tur. Şöyle birkaç tur kayıtta kalsın. Aşağıya bir insin, indirelim. Sonra besmele çekelim, başlayalım. Bunu da daha önce de yapmıştık aslında. Kamış buna çok uygun değil. Jig kamışımız orada ama sırtı takımı var üstünde. O yüzden şey yapmıyoruz. Şöyle bir alalım, kontrol edelim. Şöyle birkaç tur atacağız. Sabır işi. Aramızda mesafeler olsa da
İsmail hocamızdan
dur.
el almışlığımız vardır. Şöyle.
Evet. <laughs> Adam hindi etiyle, hindi eti üçlü takımla lüfer yakaladı ya.
Hindiyle lüfer yakaladım diye hani deseler yani ya sana gülerler.
Abicim sana helal olsun ya.
Hocam yapıyoruz bu sporu sayende.
Evet, bir yandan Emre kardeşim sırtıda.
Örnek oluyoruz. Taklit ediyoruz.
Sabah Shimano gitti, katil gitti ama şimdi niye olmasın?
Direkt tersi hocam
Olacak mı?
A few neydi lan o İngilizcesi?
olamasak da İsmail Engin olamasak da yapıyoruz yani.
Onu sen söyle, bende yok. Biraz daha.
Birazdan. A few moments later.
Heh.
Vallahi hocam hem de hindiyle.
Rast gelsin bakalım.
Hindiyle.
Hindiyle. Bak oğlum ya yem yem literatürümüze bir de hindiyi sokmayın ya. Ne güzel hayatımızda hindi bari yoktu ya.
Hocam artık hindi var. Hindi varsa lüfer var, lüfer varsa hüsnü var.
Abi adam sinek iğneyle üç kiloluk çupra yakalamadı mı ya?
Hayda. Yine adam bir kol oldu bir şekilde, görüyorsun değil mi? Yine bir şekilde, gene bir şekilde manşetlere çıktı ya.
Gördüm. Arkadaşlar gördüğüm videolarımızda mükemmel var.
Gittiğimiz merada şovumuza devam edeceğiz. Emre, inanmışlar, inandık lan.
Vallahi hocam şu an deniz çok sakin ama e, marul sıkıntısı var.
Oğlum bir Fenerbahçeli nasıl inandıysa öyle inandım oğlum.
Ama ben sağ bıraktım artık.
<laughs> Bu arada videoya reklam aldım. Ücretsiz reklam. Nazilli Otosanayi'nin bir numaraları. Bak her türlü tamirat, tadilat, oto, boya, ne bileyim ne, ne yapıyorsunuz başka ya?
Tamir, bakım, yağ değişimi, oto yıkama, elektrik, her türlü mekanik.
Turo Otomotiv D iki mi?
D iki D üç arası.
D iki D üç arası Turo Otomotiv.
Kuru oto servis, her
Vallahi hocam
Bak bu araba bile yıkıyorlar ya.
şey var. Evet, yetkili servis gibiyiz.
var, benim şey var. Hindi.
Hindi. Sen hindiyle mi avlanıyorsun?
Aynen.
Sürdürülebilir avcılık için ne yapıyoruz? Göster abi balığı. Bakın.
Tuttuğumuz küçük balıklarımızı ne yapıyoruz?
Lidaki.
Doğaya lidakiyi daha büyük çupralar olması için salıyoruz.
Küçüğü sal, büyüğü yakala.
Her zaman.
Sürdürülebilir avcılık için. Vallahi günün güzel bir balığını aldık ya. Bakalım inşallah kimseyi çekmemişizdir ya. Doğal meradayız. Ee, yani doğal mera candır ya. Güzel bir mercan aldık gibime geliyor.
Bünyamin Kaptan. Bünyamin Kaptan.
Bilmiyorum artık. Yani bugün bugün bakayım ayna ve o o oy o.
Geldi geldi. Mercan. Mercan'a bak. Anam anam. Of.
Allah'ım. Selamünaleyküm. Vallahi güzel bir nokta atışı oldu. Mercan bizim için.
Biz doğal mera seviyoruz dedi Emre. Ben dedi mercanın ithalatını, imalatını yaparım dedi.
Yine küçük.
Ama dedi geçen sefer dedi efendim mercan his anlıyor.
Mercan bu. Mercan. Mercan bu. Anlarım ben.
Hissediyor abi adam ya. Bence Melihcan da yanımızdan atsın ya.
Geliyor mu?
O orta segment. Hadi bak.
İyi çekememişim ben, tebrik ederim. Ya orası
Sıkıntı yok. Daha alacağım ondan ben abi.
Kamerayı açmamışım.
Zaten bizim uzmanlık alanımız mercan. Hadi kardeşim, hadi kardeşim, hadi kardeşim. Bakayım aynı. Oo yavaş yakar. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Kaldır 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 oğlum, al içeri ya.
Be.
Oğlum. <laughs>
Abi şaka ya.
Sonunda ya.
Kardeşim benim ya.
Vallahi sonunda ya.
Of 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 of.
Ben de çekeyim be birader. Buyur abi. Evet, bir saniye.
Tabi tabi tabi.
Buradan bir tane takoz gibi mercan.
Şöyle bir yirmi santimi var ya.
Arkadaşım.
Helal olsun kardeşim ya.
Eyvallah usta.
Sizin meslek neydi?
Biz balıkçıyız kardeşim.
<laughs> Melihcan aldım dedi. Kardeşim ya. Kardeşim ya. Nasıl bir gün bugün?
Bugün olacak ya.
Abi sen işçi olmadığın için bir Mayıs sana hitap etmiyor.
Bugün olacak.
O yüzden bugün böylesin sen.
Estağfurullah.
Kardeşim yani lütfen. Balığı göster bize ya. Adam tam balıkçı ya. Hamsiyle mi aldın kardeşim?
Yok daha bombayı atmadım. Bombayı birazdan. Ey maşallah.
Oo çıkar.
Kaldır lan, içeri al.
İçeri al, içeri tutma burada.
Getir, kameraya yaklaş bakayım, buraya yaklaş. Abi adam şeytanın bacağını kırdı ya.
Ha şerefsiz ya.
Hocalarıma selam olsun.
Hoho, hadi bakalım.
Ama bir de bana fazla be.
<laughs> Abi bu ne ya?
Şöyle dönsene şöyle.
Eyvallah abi.
Yaklaş gel bakayım ya buraya, anlat bana.
Rastgele.
Gel buraya gel. Gel balıkla gel.
Nasıl tuttun oğlum Melihcan?
Elimi attım tuttum kanka.
Kardeşim benim ya. Uf, ne güzel mercan, bana versene.
Bakayım bir.
Ke- keşke benim olsa.
Canın sağ olsun buyur kardeşim.
Bak
Al.
Bakayım bir.
adam adam.
Oğlum benimkisi
Al kardeşim senin olsun.
Abi işte bu ya.
arası çok fark yok ya.
Uf abi güzel güzel. Helal olsun kardeşim.
Cennet miydi o?
Hı?
Hadi bakalım.
Hadi be, hadi be.
Bak Murat buranın hindi. Buranın
Tutun da abine ver. Abine ver. Şu işi bitirsin. Bu öyle oturarak olmaz. Enerji ve sinerji lazım.
Aksiyon ver.
Avukat bey yatarak yapıyor bu işi.
Aksiyon ver.
Hemen. Gördün mü zıpladı? Bunun bir duası lazım. Bir hatim indirmek lazım.
Biraz da
Hadi oğlum utandırma. <laughs> Utandırma oğlum.
Bakalım kimdeyken vuracak.
O iş bende. Emre kardeşim. Geçen sefer Emre kardeşim de geldi ama
Sabahki kime geldi?
sabahki bana geldi. Oltanın bir azizliğine uğradık.
Harbiden ya. Kol, kol nasıl kırılır ya?
Nasip. Nasip. Balığımız biraz büyüktü.
Biraz mı?
Ya biraz e, mütevazı olmak gerekir bazen. Bazen mütevazı olmak gerekir.
Bazen mi?
Her zaman aslında.
Dalganın boyu iki yüz metre.
Sen de iki yüz, ben diyeyim dört yüz. Çok zor şartlar altındayız.
Yapma. Kadrajdan çıkma. Vuruş anını çekeceğiz. Biraz daha o tarafa. Ha, tamam tamam. Tam vuruş anı.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Emre arkadan tut zaten. Diyor çıksın. Malzeme çıksın. Balık yiyen boşluk falan yapar. Dur bir şeyler yap.
Allah.
Abi tam yerlerindeyiz ya şu anda var ya. Hani bak gerçekten
Ama sen buralarda aldın ha.
ben ben sah sahteyi değiştirdim.
O geçen seferki değil mi?
Sarı taktım. Biraz daha böyle daha her balığın atlayabileceği bir sahte taktım. Seahorse. O senin evin önünde denemiştik onlardan.
Hani ada var diyordum, bir şey diyordum, ne oldu?
Ha daha karşıda işte.
Oğlum sabah harbi çok iyiydi ya. Abi bir tane alalım ya.
O garibin yüzü gülsün dedik.
Evet. Kayıt.
Geçen sefer aynı bir hikayemiz vardı, senaryomuz. Senaryomuza devam edeceğiz. Sırtı yapıyoruz. Takımımız hazır. Yazürümüz suda. Her şey hazır. Hareket etme bekliyoruz. Sırtıdan balığı alıyoruz. Kapanışı güzel yapıyoruz. Şeytanın bacağının kırma yolunda ilerliyoruz.
Kırıyoruz.